Merhaba millet, Ghost Recon oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son abi ilerideydik ama sabah oldu. Ee, ben bir gün sonra oynadığım için fark etti. Ee, ve şimdi baskın yapmamız gerekiyor. Abi birazcık zorlanacağız çünkü polislerin hepsi yağmurda belli bir yere sıkışmışlardı ama şimdi gün ağardığı için abi otomatikman e, hepsi ha, yani yerlerini almış durumdalar. Birazcık beni zorlayacak. Bakalım neler yapacağız. Bu arada gençler kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ee, öncelikle drone'u abi çıkaralım hemen. Drone'un gücünü de birazcık arttırdım bu arada beklerken.
Makes five.
Abi artık bakarsanız yerlerde adamlar var. Ee, daha zorlamalı oldu. Bu, bu bizim için bir yandan iyi aslında.
I got their Jenny over here.
Şurası elektrik alanı, jeneratör, orayı patlatacağız. Şuralara bakıyorum, birileri var mı? Oo, buralar hep doldu ha.
Sniper up in the tower.
Bir öncekinde yoktu buralarda kimse. Ortalarda gezenler olması lazım. Bizim hedefimiz şuradaki adam. Şu adama gideceğiz. Onu da şans eseri buldum abi drone'la. Ortada birilerini göremedim. Önce elektrik sistemini kesmem lazım ki e, şey yapamasınlar. Herhangi bir duyuru muyuru yapamasınlar da şu adamın kafasına buradan nasıl sıkabilirim onu düşünüyorum. Bir deneyelim.
Tango down.
Diğeri gördü mü lan? Oha, diğeri dikkat, dikkat çekti. Oo, dur bakalım. Bir dakika. Dikkat çektik oraya. O adam geliyor yavaştan.
Pues parece todo normal. Hostile down.
Kuledekileri vurmam lazım. Zaten onlar fazla ilgi çekici değil, göremezler birbirlerini. Evet, şuradaki adam artık normale döndü. Arkadan hemen onu bir patlatalım. Gel bakayım buraya. Tamamdır. Abi buradan böyle gidiyoruz artık. Bu arada gençler taba bastığınız anda bizim takımı toparlayabiliyorsunuz. Orta mouse'un tekerleğiyle örneğin buna bastık. La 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 gözüküyoruz.
Get down before they see you.
Oh, iyi, iyi anda kaçtım ha var ya. Az kalsın yakalanıyorduk. Herifi şuradan vurabilir miyim diye bakıyorum. Göremiyorum ama biraz zorlanacağım herhalde. Abi adam çok öyle bir pis yerde duruyor ki. Berbat yani.
Şöyle bir şey yapalım. <laughs> Buradan görünmeden abi patlatacağım şimdi onu. Abi çıkış olsun ne olur. Oo süper, şurada çıkış da var. Arkasından da gidebilirim kurşun yemeden. Kurşun da atabilirim, hiç belli olmaz. Ne yapacağım bana kalmış ama ben vurmayı tercih ediyorum.
He's history.
Oğlum ne bağırıyorsun? Millet duyacak. Tamamdır. Abi gidiyorum jeneratörlerini kesmeye şu alandan girip. Bizim kadro. Ateşe hazırlanın. Abi o elektrik hattını kesmemiz lazım. Önceden yine bir drone fırlatalım. Oo. Tamam abi, burada kimse yok. Sıkıntı olmayacak. Birazcık eğilelim. Şurada birileri var mı? Aa bak, tam gezerken şans eseri iyi ki bakmışım. Oturanlar da var.
Got a grunt all by his lonesome.
It's five. I don't see him.
Over by the docks.
Hasta olanlar var mı? Evet, buralarda kişi gözükmüyor. Sıkıntı yok. Abi elektrik hattını aldıktan sonra geri kalanı basit. Ee, diğerlerini her türlü hallederiz. Kuledeki sniper almam iyi oldu. Bu arada gençler, görsel panelleriniz giderse, yani bu ekrandaki işte harita marita giderse yandaki e, treye bastığınız anda düzelecektir. E, ayarlarda onu da belirteyim. Ben bir baktım, bastım kazayla bütün şu sağdaki soldaki haritalar falan her şey gitti.
Hey, an Unidad soldier.
Gösterge panellerine kadar gidiyor.
In the bunker.
Hiç belli olmaz. Allah, herif geliyor, herif geliyor, herif geliyor. Aslında kafasından löp diye vururum da çok ortada mıdır acaba bilmiyorum. Ee, biz direkt adamımıza doğru yönelelim. Onu da arada kaçıralım. E'ye basıp alacağım. Ee, evin içine belki atarım. Ya da eve gizlicene girerim. Hiç belli olmaz. Abi bunu riske atıp öldürsem mi ki öldürmesem mi ki emin olamadım. Ama alacağım.
Hold still. Okay, okay.
Şu köşede öl.
Evet, adamımız üstte, adamımıza doğru gidiyorum hemen. Onu konuşturmamız gerekecek büyük ihtimalle. Hadi bebeğim, hadi bebeğim. Az kaldı. Evet, içeride kimse yok gibi. Yine de kendimizi riske atmayalım, bir bakalım. Yok abi kimse. <laughs> Yuk- yukarıdan patlatacağız artık. Oo, Keko balkondaymış.
Tuvo que ver con el temporal.
Easy.
Oiga, what the hell is this?
Camine. How's it going, fuckstick?
Pendejos. You are dead.
Konuş.
Mierda. You may as well kill me now.
Aa, dışarıdaki beni görüyordu, inşallah
I'm not talking, carajo.
Well, that's your choice.
görmemiştir ha o.
But with a pair of sick fucks like Yuri and Polito, one day that might be you hanging from their ceiling.
Çabuk uyuşturucu mekanlarını söyle bize.
You can't trust them.
Lanet olası.
It would be a relief if I took them out of your life.
Look, I'm not a snitch, but let's just say, yeah, they freak me out. The thing is, they're not even in Itacua.
Abi böyle bilgi alacağımız bir yer daha var.
So call them back to Itacua.
Oraya da gideceğiz. Oradan da bilgi almamız gerekiyor.
Tell them you've got a package ready.
İki taraftan. Bizimkiler hazırda bekliyor.
Oye, Polito. I got a lamb ready for delivery. Un borrego. Vale.
Coopere todo saldrá bien.
Tranquilo, güey, tranquilo.
Looks like they're feeling froggy.
Ne oldu lan? Oğlum adamlar geliyor.
Easy.
Bir dakika ya, buna daha
Camine.
Come mierda.
ne yapacağız? Ulan B'ye bastık ya, konuşturduk.
Mierda. You may as well kill me now. I'm not talking, carajo.
Well, that's your choice. But with a pair of sick fucks like Yuri and Polito, one day that might be you hanging from their ceiling.
Hadi bebeğim konuş.
You can't trust them.
Yuri ve polis onun yerini öğrenmeye çalışıyoruz şu anda.
It would be a relief if I took them out of your life.
Look, I'm not a snitch, but let's just say, yeah, they freak me out.
Daha deminki konuşmanın sanki aynısı gibi ya, bir farkı yok.
The thing is, they're not even in Itacua.
So call them back to Itacua. Tell them you've got a package ready.
Oye, Polito. I got a lamb ready for delivery. Un borrego. Vale.
Tamamdır. Al, tamam, sıkıntı yok şimdi. Halletti. <laughs> İki kere konuşturmamız gerekiyormuş. Yalnız şu anda risk altındayız. Hepsi bizi görüyor.
Going hot.
Ulan vuruyorum, nasıl ölmüyorsun?
Get down.
Bilgisayar ekledim.
Sigan en contacto con el enemigo.
Oo.
El equipo de asalto ya viene para acá.
Fire, fire. Adamlarıma ateş emri vereceğim.
Open fire.
Roger that. Enemy down.
Beni kim gördü la orada? Bu arada gençler B'ye bastınız mı dürbün açılıyor.
I see a second target.
Gördüm onu.
Deploying drone.
Ama bizim masumları da kurtarmamız gerekiyor. Dönüş yolundan gidelim. Go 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 go. Gidiyoruz artık.
Esos se merecían lo que les hicimos. Merecemos la libertad. Quítenos las cadenas. Se me pido hombre.
Got it.
Hadi gençler kır çıkıyoruz artık.
Un hombre. Lo quiero, hermano. Eternamente agradecido. Así no lo esperaba. Salvado por un extranjero. Ahora toca continuar juntos los hijos putas.
Sniper'a resmen kafa atıyorum ha. <laughs>
Estamos enviándole unidades blindadas para que nos brinden apoyo en instante.
Oh shit. Geliyorlar. Dur. Ee,
Stay there.
takım.
Copy. We're spread out too far. On the move.
Let's go.
Takım nerede lan? Ulan takım. Orada kaldılar ya. Neyse ben gideyim abi, onlar gelir peşimden. Heh, otomatik geldiler zaten. Sık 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 sık. Uhuhu. Çok iyi abi. Birinci bölgeyi kurtardık. Şimdi ikinci tarafa doğru gidiyoruz. Giderken şuraya doğrayayım. Ee, buradaki skill point'i ya da almayayım. Direkt göreve gidelim abi. üç tane sağlam görev var.
Pac Katari's rebel movement is on the verge of defeat.
Görevleri hemen halledelim.
If we help him turn
Let's roll.
Yes bebeğim yes.
things around, we'll be able to count on his support in the future.
Süper, yemin ediyorum. Aksiyon dolu bir an yaşadık şimdi. Devam edelim bakalım ileride neler göreceğiz.
You're dead standing down. You're good to go.
Aslında daha da girip hepsini öldürebilirdim. Özellikle öldürmedim. Ee, polis karakolluğu olduğu için onların otomatikman askeri ya da karakol ee, otomatikman patır kütür gelebiliyorlar.
Now that a couple are heading back to Itacua, all we need to do is find out exactly where the hell they're gonna be.
Dur oğlum, ne yapıyorsunuz? Görmeden araç nasıl sürülür? İşte böyle sürülür. Kör kör. yirmi nokta iki kilometre diyor. Çok uzun zaman yer diyor ama. Abicim yok, ben oraya işaret vermedim ya.
Pac
Pac Katari's rebel movement.
Hı. Bir yandan da harita şeyi göstertiyor. O bölgeyi göstertiyor. Onu iptal edelim.
Pac Katari's rebel movement is on the verge of defeat. If we help him turn things around, we'll be able to count on his support in the future.
Woo! Abi araç var ya, efsane ha. Atak emri versem. Allah, araç araç. Araç canlı gidiyormuş. Biz buna nasıl gireceğiz lan? Ateşe benim geçmem lazım.
Say the word.
Open fire.
Jeep! Hostile down.
Uçur uçur, beynini uçur. Oh shit abi, yok böyle bir şey ya. Araç patladı ya. Health health, ağzıma verin. Verin şırıngayı. Hadi koçum, hadi koçum. Helal yavrum, helal yavrum.
Fucking hell.
Kaldır beni. Thank you yavrum, thank you. Da araç pert oldu oğlum.
Shit, they're headed this way. What should we do?
Boom, target down. Objective secure. Let's clear out. We'll pass word to the rebels to come get the radio gear.
Ne alakaysa aracı patlattık ama yine de alarm şeyi takabildik abi. Takım toplan toplan toplan. Hadi hacı gidiyoruz hadi. <laughs> O, o gelir otomatikman, vallahi hiç bekleyemem. Ben gidiyorum. Oo, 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 burada su varmış, su varmış, su varmış. Kaç kaç kaç, geri şöyle yukarı. Bolivya'da efsanevi hareketler. Evet abi, çok hızlı geçtik yalnız orayı.
Pac, this is Nomad.
Tekneyi de görmediğimi zannetmeyin.
Our convoy is secure.
Tekneyi de gördüm. Ee, iyi bir işe yarar büyük ihtimalle.
Gracias, amigo. My people will make good use of those supplies. My people are searching for La Yuri y El Polito, but in the meantime, there is something else you can do for us. I have prepared a speech for the people of Bolivia. It is a call to arms that we will broadcast from Itacua.
Santa Blanca's gonna send troops to shut that down as soon as they hear the transmission.
You see my problem? I need someone dependable to find a radio transmitter and protect it until the broadcast is complete.
Okay, Katari, we'll get it done.
Şurada da bir kişi.
Hey, we got a narco with a submachine gun next to the soccer field.
There's target number five.
Burada bir asıl adam olması lazım anladığım kadarıyla. Onu bulamadık yalnız. Batarya, batarya, batarya.
I got a narco over here.
Point him out.
Next to the soccer field.
La batarya bitiyor. Of, bağırışma sesi geliyordu ya. Tam orada bir yerlerdeydi bak. Bir daha at. Dolsun abi. Dolmasını beklerim. Bu arada gençler ben şeyi şuradan değiştirdim. E, skill point'te bakın göstereyim onu da. Drone'un abi e, range uzaklık ayarını birazcık daha verdim. E, şunları da arttıracağım ilerleyen zamanda. Özellikle bataryasını arttırmam lazım ama skill point'im yok. İleri taraf, diğer taraftan alacağım zaten, onu bekliyorum. E, tamam, drone tekrardan geldi. Drone'un sağ tarafta dolma hızını görebilirdiniz daha demin. Burada yok. Abi buralar hep kapalı ya. Allah Allah, açık değil yani. Tamam, girip patlatalım ya, hiç uğraşmayalım hadi. Şuradan gireceğim. Oğlum burada iki kişi var la. Ön kapıya hemen yöneleyim. Gelin bakalım bebeğim. Gelin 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 gelin. Aslında aksiyon yaşamak istiyorsak hemen öldürebilirim bir tanesini.
Hasta que se topen conmigo. A mí me la pelan. Hola. Huh?
Abi yaptığımız hatayı gördünüz mü?
That L T's getting away. No, take cover.
Fire, fire, fire.
He's dead.
Abi bizimki niye sıkmadı ya? Ben onu anlamadım. Geri dönerken sıkıyordum, sıkamadı. Hayda. Kaçtı ya.
Al işte. Görev iptal. Ulan hepinizi öldürmez miyim? <laughs> La bu nasıl ölmüyor la?
Target down. Oh, hell. Well, there's always another chopper out there somewhere, right?
Grenade! Grenade, get to cover!
Hey, I found a Santa Blanca medal. This'll make a nice souvenir. Wait.
Oğlum acayip geldiler ha.
Tango down.
Hadi canım. Gençler ateş ateş ateş. Siz ne duruyorsunuz?
Get ready. Fire!
Copy. Enemy down. Pakatari's got some brass ones, I'll give him that.
Tamamdır abi. Burada yapmamız gereken işlemi yaptım.
Give that fucker an inch and he'll take a mile.
Ama şarjör de almam lazım.
If you can get us to Yuri and Polito, it's worth it.
Birazcık da şunlardan atalım abicim.
Let's get it done.
Helikopteri yakalasak daha iyi olacaktı. Onu yakalayamadık. Kötü oldu. Ee, yakalasak büyük ihtimalle daha yüksek bir puan verebilirdi bizlere. Abi şu ilerideki kutuyu da alalım.
No more tangos here.
At içine.
We'll leave a marker so
Oh yarasın.
That guy's his.
the rebels can pick up the supplies later.
Tamamdır. Bu yıldızlı bir şey çıktı.
I think that's all of them.
O neymiş onu merak ettim. Oraya bir bakacağım.
You think Santa Blanca gives out a lot of these?
Aldım. Tamamdır abi. Hallettik. Tamam, burası sıkıntı değil. Adam uzağa doğru gitti maalesef. Hadi gençler. Oo, bu araç daha iyi ama yanıyor yanıyor. Yok yok, bu olmaz. Bu olmaz. Gelin. Bu araç yanıyor. Bir kere vurdum mu patlar o gider.
Hold your position.
Wilco.
Abi sen niye çıktın? <laughs> Oturdun bir anda.
You fuckers trying to lose me?
Gelin gelin, ben böyle arabaları seviyorum.
Closing ranks.
Nostalji. Atlayın gençler, atlayın. Arabaya biniş sahnelerini çok güzel göstermişler. Vallahi helal olsun ha, bu kadar iyi yapabildinizse. Kaç? dört kilometre mi? Oha, araç ne kadar uzağa gitmiş ha. Helikopter var ya resmen çığır açtı.
Bir tane helikopter bulup aslında tepeden çıksak daha mantıklı olurdu ama helikopterimiz yok. Araç bir garip da. Vallahi bak bu tip araçlar daha garip sürülüyor. Aracın sanki tekeri patlamış gibi gidiyor. İleride bir tane düzgün bir şey bulursak onunla değiştirelim de. Harbiden aracın tekeri patlamış gibi ama ha. Bir değişik gidiyor. Yavaş sürelim. Oğlum var ya tam kartel yeri ha. Sağda solda arabalar patlıyor, bir şeyler oluyor. Kimin ne yaptığı belli değil. Bu nasıl keskin bir virajdır. Yalnız görsellerin bazılarının içinden geçiyoruz. Bu oyunun kalitesinin bazı yerlerde düştüğünü göstertiyor. Oğlum şu sağdaki araç iyiymiş ha. Ele geçirsek mi ki? O aracı ele geçirelim ya.
For a criminal enterprise, it's not such a great thing. This could have been avoided if we had been looking out for each other.
<laughs> Kartelin aracını yürüttüm.
You may not have met him, but you all know Ricky Sandoval, the man at the king's right hand, the guy whispering in his ear, the guy handing down justice and shit.
Bizimkiler otomatik içine geldi ha. Abi oh be, şunda dünya varmış ya, kontrolü. Var ya diğer tür arabaları kullanamıyorsunuz.
You might not know Ricky was acting a little crazy the last couple months.
O çok berbat bir şey.
It happens, right?
Kullandırmıyorlar resmen size.
Everybody gets a little high on their own supply.
La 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 la.
They get short-tempered and crazy strong. But when your homie likes the polvo too much, you gotta stop and get your amigo some help.
Kendimi G T A'da gibi hissettim valla.
If somebody had done that for Ricky, sat him down, talked to him, got to know him a little better, you might have figured out that the motherfucker was an undercover D E A agent.
Oğlum ne yaptık biz? Kestirme yapalım diye löp diye hızlı döneyim dedim. Ölüyordum az kalsın.
I mean, shit! You look out for your homie, you know if he's gonna roll on you. This next tune is for you, Ricky Sandoval.
Of yavrum.
If they had marked your grave, I would have pissed on it.
Geldik gibi. Abi dağın tepesinde bunlar resmen şey kurmuş ha. Psikopat bunlar ha. Ulan hiç şöyle zıplarken filan hiç mi dikkat çekmiyorum? Yemin ediyorum akarsudan direkt geçsek daha mantıklı olacak. Yalnız bu araba dikkat çekmiyor herhalde. Onlardan olduğu için. Dur teyze ezileceğim. Şimdi a, a, direkt aksiyona mı dalsam? Motorluya vurunca ne oluyor?
We don't hit civilians, you dumbass.
Oha, üstünden geçince geç.
Get your fucking head on straight.
<laughs> Motorluya vurunca abi harbiden üstünden geçme efektini veriyormuş. Ben vermez diye bekliyordum. Ulan ne psikopat yolmuş ya, şuna bak. Dağı resmen açtık ha. Bu yollar var ya, emin olun birebir aynı yapılmıştır. Bu oyunda. Evet, şu aradan fırlayacağım artık.
Geldik mi? Geldik de bizi burada nasıl karşılayacaklar? İyi, bura normal mahalle ya. Burada herhalde konuşma yapacağız. Aynen normal mahalle ya. Arabayla niye buralara kadar gelmediysek diyeceksiniz.
Dig in. The cartel's gonna hit this place hard once that transmission starts.
E, bu ne dostum?
Bolivianos, is it too much to ask to be able to raise our children without them lying awake every
Dinleme. Dinliyoruz, adamları dinliyoruz. Uzaktaki. Takır takır.
night listening to the sound of gunfire?
Hepsini dinliyorum.
Must we lie awake as well, wondering if a stray bullet might come through their bedroom walls and take them from us?
At, attığımız şeyler bir işe yaradı ha.
If we do not take our country back, those bullets will find us, one way or another. If we are to die, on our feet instead!
Civilian opening fire.
Lan grup dalsanıza lan, tek
They're wrecking the damn emitter.
You guys ready?
başına kaldım.
Fire.
Ugh. Damn, that guy's dead.
Helal be gençler, helal be.
That emitter's getting fucked up, man.
Hermanos, how long must we endure this? How long must we let them take
Check your fucking targets, you civilian.
La masumu öldürdüm sizin yüzünüzden ya. Of.
them poison our children? How long must we let them destroy our country?
Hostile kill.
This will go on forever, I tell you.
Bir kişi kaldı.
Until we take our arms, join forces, and fight
Helal helal. Good luck.
Sniper.
back.
O ne lan?
Alone, no one can stand down the cartel's incredible power.
Sniper mı? Sniper'dı ha. Harbiden sniper'dı.
There is no way they can stop us.
Üstten geliyorlar.
Hostile down.
<laughs> Ben de yukarı bakıyorum, yukarıdan mı gelecek diye.
Bolivianos, is it too much to ask to be able to raise our children without them lying awake every night listening to the sound of gunfire?
Yalnız araçlar çok pis patlamaya başladı abi. İş tehlikeye biniyor. Ben bu aracı alıp...
Must we lie awake as well?
Tari got his message out. That should get his people stirred up.
E bu kadar mıymış? E iyi.
Tango down. Got no tangos on my radar.
Good luck bebeğim, good luck.
Compadre, I may have someone who can give you information on Yuri and Polito.
Burada bir yayın vermiş olduk. Başka yaptığımız bir şey yok. Ee, yayın adamların zararına
I'm listening.
One of my lieutenants managed to escape from them.
oldu tabi. Yalnız heriflerin en iyi jipini patlatmışsınız lan.
He fled to a village called Culta.
Oh, şurada bir tane daha var.
Rather than give my man up to the cartel, the villagers hid him.
Goddamn brave.
Bakalım. Abi roket at dediğim zaman üstten roketi patlatacak. Of of of, efsane efsane. Güzel güzel.
In response, Santa Blanca razed every home and executed all the villagers.
Adamlarımızdan bir tanesi taba bastığınız anda abi aşağı tarafa ineceğiz. Bakın aşağıda şuna basıp belli bir alan seçtiğim anda patlatma yapacak.
My lieutenant is still being kept alive.
Tabi bunu şimdi kullanmayacağım, heyecanını e, bölümün diğer tarafında bırakacağım.
Probably so he can be killed in an even more painful way.
Understood. We're heading to Colton now.
Evet, bu bölümü bitirdik sonunda. Diğer tarafa bakalım nereye gideceğiz. Şu bölgeye gitmem gerekiyor. Ee, burada da bir tane yer var. E, ondan sonra ardından şu iki tane yeşil bölgelere gideceğim. Ama öncelikle e, bu bölgede bir kişiyi ele geçirmem gerekiyor.
We've got a location on
Hang on, I'll drive.
Ona gidip ele geçirelim.
Arrest
Diğerini kaçırdık çünkü bilgi alamadık bir tanesinden.
most notably in the province of La Cruz.
Şimdi takımı toplayıp oraya doğru gideceğim.
Como saben ustedes, the people there suffer through the tragedy and devastating
Evet gençler, bu videonun devamını bir sonraki bölümde izleyebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.